İsmim Ejder Gökçe, 1976 Kars doğumluyum. Tabii yıllardır İstanbul Küçükçekmece, İnönü Mahallesi ve Halkalı'da ikametgah etmekteyim. Babo Waffle plan projesi şöyle oldu. Babo Waffle ortanca kızımın hem okuyup hem bir wafflecıda çalışmasıyla bir gün de bana tattırdı. Dedim kızım bu tadı herkese tanıtalım diye. Mahallemizde biz de böyle bir mekan açarak hizmet vermek istedik. Vallahi bir yerden başladık işte, inşallah da böyle devam eder. Tabii açarken bazı zorluklar, sıkıntılar yaşadık mı diyeceğim ama pek yaşamadık. Gayet de güzel bir süreç geçti. Daha yeniyiz ama yeni olmamıza rağmen gayet güzel. Dönüşler çok güzel. Bir aile şirketi gibi olduk. Hanımım hamurunu yapıyor, kızım hazırlamasını yapıyor, öteki kızım sunumunu yapıyor. Yani ben de arada bir geliyorum burada boy gösteriyorum manken gibi. Arada bir ben de arada kaynayıp gidiyorum. Olduğumuz bölgede waffle yaygın olan bir şey değil. O da tabii bunu da esprilerle insanlara anlatıyorum. Diyorum ya bunu biz köydeyken babaannemiz bize her sabah hazırlardı. Köyümüzde yerdik, burada insanlar da yesin diye. Böyle esprilerle sonra şey söylüyoruz. İşte çok bilmeyen dediğim gibi var mı? Var. Tabii normal. Ben de 48 yaşındayım. Ben de waffle'la yani bir sene falan oldu tanışalı. Ne diyorum? Genellikle kısa bir anekdot buldum. Diyorum işte soruyorlar waffle nedir? Waffle diyorum meyveli lahmacun. Tabii hoşlarına da gidiyor. Tatmak istiyorlar. Bu konuda da insanlar yeni tadıyorlar ama beğeniyorlar. Bu konuda da elimizden geleni hani sevdirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Çileği olsun, muzu olsun, yani meyveleri diyeyim daha doğrusu. Elimizden geldiğince günlük alımlar yapıyoruz. Yani bugüne kalanı yarına kullanmıyoruz. Hemen tekrar günlükten devam ediyoruz. Ondan sonrasında çikolatamız. Çikolatada çok özen gösteriyoruz. Gerçekten Belçika sosu kullanıyoruz. Yani harika. Yani yemelerini tavsiye eder miyim? Ederim. Ya Küçükçekmece halkına şunu söylemek isterim. Gelip tatmalarını tavsiye ederim. Hani her tadan bayılıyor. Tabi bu arada kameraları görünce işte her başarılı bir yöneticinin böyle geçmişten gelen bir hikayesi olur. Hani ben de dedim ki şimdi ya ben de anlatayım. Ama benim anlatacak bir şeyim yok yani. Hani ben ayakkabı boyası falan yok, oradan geldim buradan geldim. Yok abi, benim babam zengindi abi. Direkt böyle yürüyorum gidiyorum. Vallahi son olarak şunu söylemek isterdim. <laughs> Bu geleneksel yemeğimize, babaannemizin bize her sabah hazırlayıp sunduğu waffle'ımıza sahip çıkalım. Herkese bunu tattıralım. Tabii bu waffle'ı genelde çocuklar çok seviyor. Tabii sevdikleri için de onlara geldiğinde burada işte Şirinlikler yani böyle kesiyormuş gibi yapıyorum, bir şeyler yapıyorum. O da çok hoşlarına gidiyor. Tabi bu da beni mutlu ediyor. Tabi buradan her giren insanın mutlu çıkması beni daha da çok mutlu ediyor. Yani seviyorum, insanları mutlu etmeyi seviyorum abi. İnsanlara hizmet etmeyi seviyorum. Hani burada geliyor arkadaşlar bazen işte hani eşim dostum hani görmemişler beni böyle onlara çay getirirken şey yaparken. Abi dur diyorlar, biz getirelim, abi biz yapalım. Ama bu benim çok hoşuma gidiyor. Onlara hizmet etmek, insanlara hizmet etmek ayrı bir mutlu ediyor beni. Onların mutlu olmasını görmek daha da çok mutlu ediyor. Buradan yüzü gülerek çıkması beni daha da çok mutlu ediyor. İnşallah Çekmece halkını, Küçükçekmece halkını, İnönü Mahallesi halkını mutlu ederiz. İnşallah bunu başarırız. Abi adres bilgimiz Küçükçekmece, İnönü Mahallesi, Tolga Caddesi 63 numara. Hemen caddenin tam köşesindeyiz. Babo Waffle. Tabi bu arada Babo'yu da çok soran oluyor ama söylemeyeceğim. Onu bir dahakinde anlatacağım inşallah. WhatsApp'dan sipariş vermek isteyen arkadaşlarımız için de 0545 805 40 00 nolu telefonlardan bize sipariş verebilirler. Trendyol, Yemek Sepeti hepsinde varız. Artıca şöyle diyeyim, yani oradan sipariş verdiler mi güzel yorum yapın ha. Bekliyorum.